Herkese merhaba arkadaşlar, benim Emirhan ve bugün sizlerle birlikte e, adını unuttum neyse e, Gemi Savaşları oyununun üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Hemencecik To the Battle derim. Hemencecik oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada emeğimizin karşılığı bir like ve bir abone atmayı unutmayın. Hızlıca oyunumuza başlıyoruz. Tam gaz ileri. Sağdan doğru açılacağım yani şuradan. Şöyle gösterebiliyor muyum? Oradan açılacağım. Gelin buraya rakipler. Öldüreceğim sizi. Hemencecik pervanemizi de açtık. Adını getiremiyorum işte. Pervane diyelim biz ona. Hainler. Geliyorum hainler. Sizi öldürmeye. Bakalım yanımızda başka arkadaşlarımız bayağı var ya. O birisi girmek üzere. Tabii bir kişi de benden, Lupi diye bir tane arkadaş benden aynı taktiği ya- yapmaya çalışıyor. Gel bakalım dostum. Hızlıca yaklaşıyorum. beş, dört nokta dokuz, dört nokta sekiz, dört nokta yedi, dört Ateş! Saldırıda arkadaşlar. Şu an orada dümdüz gidiyorum. beş bin beş bin vurdum. Adam bana hiç vuramadı. Çok iyi. Hızlıca şöyle vuruyorum adama. Hızlıca diğer mermiye geçtim. O iki kişi tarıyor beni. Olsun. Biz asla yenilmeyiz. Çünkü bizim yanımızda Allah'ı Allah'ımız var. Oh, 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 yangın çıktı, hızlıca söndürdüm. Gel bakalım buraya hain. Allahu Ekber. Çok fena vuruyoruz. Yanıcı mermiler attık. Çok iyi adamı. Adam şu an yanıyor. Hemen diğer tarafa döneceğim. Oo. Biz de fena hasar yemedik. Çok fena hasarlar yedik. Hızlıca adama mermilerimizi ateşliyorum. Çok iyi. beş bin daha vurdum. Adam da bana sıkmaya devam ediyor. Canım yarıda. Gel bakalım dostum buraya. Bam bam. Al dostum. Öleceksin.
Oo, iki tane düşman gemisi var. O zaman Allah yardımcımız olsun. Torpidolar var. Hadi birisi değsin. Ne yok. Hızı kesmem lazım. Hızı kesmem lazım. Aa! Çok fena yaralandım oyun başında. Olamaz. Hemencik Spectator'a geçtim. Gördüğünüz gibi benim vurduğum e, kişiye vurmaya çalıştım. Burada iki kişiler. Hızlıca buradaki takım arkadaşımı tutuyorlar. Galiba bu savaşı kaybedebilirim. Burada hemencecik takım arkadaşlarım geliyor tabii ki de. Hmm. Sneaker bize düşmanlık ediyor. Ama buradan Skitales e, yardıma geldi. Burada da iki tane bir e, şeyimiz var. Buradan tabii ki de Hugi'ye sıkıyorlar. Onu öldürmek için. Hızlıca şöyle gidelim. Size daha da iyi açıdan göstermek istiyorum. Burada iki tane Nupi ve Tony. Burada Michael, üçü burada hüküm sürmüş durumda. Burada Skytel tek başına gerçekten de. Üç kişi kalmışız. Burada Nem ve Stingray bu ortanın hakimi. Burada Hugi dışarıda saklanıyor. Bizim arkadaşlarımızı uzun menzilden sıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Sky şu an mermilere boğmak üzere. Hugi'ye sıkıyor. Evet. Hemencik şöyle bir yanına gidelim. Keşke bizim bir torpidomuz olsaydı da şunu alt üst edebilseydik. O sese bakın. Hız gemisi gerçekten de çok iyi. Hızlıca diğer yer e, diğer arkadaşlarımıza yani diğer o buradan üç kişi yardırıyorlar. Bu Skitales için çok kötü bir durum. O arada şarjım da bitiyor. Nupi ve Michael'ın canları yarıda. Tony'nin canı yüzde yüz ve bizim yiğitlerimizin de canı neredeyse full. Burada Hinge var, onun da canı yarıda. Şu an burada Skitales var. Onu engellemeye çalışıyorlar. Şu an buraya doğru bakmakta. Oo. Burada bir gemi görüyorum. Higeale kayayı açmış ve buraya doğru gelmekte galiba. Hayır, alan dışına doğru gidiyor. Higidale. Evet, o da şu an buraya doğru bakmakta. Çok çekişmeli bir maç. Acaba kim alacak? Michael, Nupi, Tony, ee, Higi yoksa mavi takım Skitales Nem mi? Skitales Nem, Sigilay mı? Acaba kim yenecek çok merak ediyorum. Şu an skor tablosuna baktığımda onlar birinci sıradalar. Çok iyi bu bizim için. Gerçekten keşke ölmeseydim. Bunun ikisinden birisine rushlardım. Ama işte bu olacak. Çünkü burada bayağı bir kişi var. Ölebilirdim yani. Şöyle göreceğiniz gibi. Ama asker olsaydım ilk saklanacağım yer burası olurdu ya. Baksanıza bak. Şuradan düşman askerini gözetliyor. Hızlıca Allahu Ekber deyip buradan aşağıya iniyorum. Kayalardan. Ve buradan düşman donanmasına sıkıyorum. Ha, düşünsenize çok güzel bir yer gerçekten burası. Burası efsane diyebilirim. Veya buradan tutarak. Ne güzel olur değil mi? Çat çat. Michael taşı çarpacak. Kurtulamazsın. Dümdüz ilerliyorsun. Michael, öleceksin. Hasar alacak. Michael şu an farkına vardı. Hemen sağ tarafa doğru çevirmeye çalışıyor. Ya çevirebilecek mi? Çok yakınlar ama çevirdi. Şu an bizimkilerin üstüne doğru gidiyor. Galiba nem fark edecek onu. Çünkü nem de dümdüz, dümdüz gidiyor. Doğru. Oo, ilk atış yerimiz başladı. Neme doğru ilk atış yerimiz var. Tony'den geliyor. Anthony misin oğlum sen?
Tony'den e, bizim Neme ateş işte. O üç kişi yardırıyor. Michael da ona yardırıyor. Ee, Tony de. Bakalım kim yenecek. Buradan takım arkadaşları desteğe gelmeye çalışıyor. Stiles e, Michael'a doğru yürüyor ama galiba Tony onu yakalayacak ve ateş e, altına koyacak. Burada Skitaley'den Higgy'ye bir savaş görüyorum. Mermisi denk gelmiyor sanırım. Şöyle baktığımda yo, denk geliyor. O Higgy de vuruyor. Hızlıca gidelim, biz mermiden daha da hızlıyız. Hop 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 hop. Buradan da oraya bir sıkış talimleri var. Her an ne ölebilir. Çünkü karşısında iki kişi var. Düşman donanmasından. O büyük baskılardan Tony geldi. Tony, Tony, Michael ve Poppy'den büyük darbeler geliyor Nem'e. Nem şu an parçalanabilir. Ölebilir. Umudumuz sende Nem. Oo, Nem Michael'ı yenmeyi başardı ama ruhuna el Fatiha oldu. Son iki versus üç. Kim yenecek? Skin Time'ı Skitales mi? Bunun ikisi bir takımken Tony, Nupi, Higgy. Bunun üçü mü yenecek? Skitales buraya doğru bakmakta. Arkaya, arkadaki Tony'yi fark etti, hemen ilk ateş açıyor. Tony de onu açıyor. Hadi bakalım dostum, sen de ona sık. Evet, büyük atışlar geliyor ikisine de. Skitales ölebilir her an. O bir versus üç kaldılar. Diğerisini Hugi halletti. Onu göremedim maalesef. Burada da bir e, düşman asker donanması var. Şu an iki taraftan da sıkıştırıyorlar bizi. Canı, canı çok az Skitales'in. Her an ölebilir. Bir vuruşa gider şu an. beş bin canı falan var.
Maalesef ama maalesef kaybettim. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı bir like ve bir abone atmayı unutmayın. Görüşürüz.